Fabrikamızı biz 2017'de devreye aldık. Aynı anda 3 ayrı ürünü seri olarak üretebiliyoruz. Fabrikamız yeni nesil iki tarafı da elektrik üreten panellerimizi de üretmeye uygun. Teknolojik olarak otomasyon seviyesi çok yüksek. Hassasiyetlerin çok iyi olduğu, bütün dünyada her şirkete çok rahat hizmet verebilecek bir altyapıya sahip ve çok büyük projelerde ürünlerimiz kullanıldı. Fabrikamız Türk sermayesiyle kurulu bir fabrika. Bir Türk firmasıyız. Uluslararası piyasada daha da güçlü olmak adına stratejik ortaklıklarımız var. Şu anda Almanya'da kendi şirketimiz olduğu gibi Çin'le de stratejik bir ortaklıkla devam ediyoruz. Şu anda 7 ayrı ülkede kendi ofisimiz var ve bu ofislerde Türk mühendisliğini, Türk ürünlerini satıyoruz. Dünyadaki piyasadan daha fazla pay almaya çalışıyoruz. Güneş enerjisinde çok şanslı bir ülkede yaşıyoruz ve gökyüzünü görebildiğimiz her yerde bunu kurabiliyoruz. Ümit ediyoruz ki çok daha yeşil, çok daha bağımsız, çok daha kendisi için elektrik üreten bir ülke oluruz.